Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde mukavemet konularından şekil değiştirmeyi ele alacağız. Bir yük altında uzama ya da kısalma olarak da adlandırabiliriz. Biz öncelikle bir tane çubuk aldığımızda silindirik bir çubuk olsun. Tek tarafı da kapalı olsun diyelim şöyle. Buna bir kuvvet uyguladığımızda ve kuvvetimiz P olduğunda normal şartlar altında bu çubuğun bir miktar uzamasını bekleriz. Yani biz şöyle bir L boyumuz varken burası ankastre bir support olsun. P kuvvetiyle çektiğimizde bu çubuğun boyu bir miktar uzar. Bu uzama miktarına biz delta L deriz. Şurası kadar mesafeye delta L ya da tilda diyebiliriz. Bu mesafe nelere bağlıdır? Şimdi ondan bahsedelim. Tilda ya da delta L dediğimiz şey PL bölü A çarpı E formülüyle bulunur. Buradaki P bizim load'umuz yani yükümüzdür. P yük. Birim olarak kilonewton kullanırız. L uzunluk. Birim olarak milimetre kullanabiliriz. Alan kesit alanı. Çektiğimiz çubuğun kesit alanı. Milimetre kare olarak kullanabiliriz. E de e, elastisite modülü olarak geçer. Birim olarak megapascal ya da gigapascal kullanabiliriz. Şimdi yükü kilonewton aldığımız zaman E'yi gigapascal olarak kullanmamız daha makul olur. Şöyle bir sadeleştirme gösterecek olursak eğer kilonewton milimetre bölü alanımız milimetre kare çarpı E değerimiz gigapascal yani kilonewton bölü milimetre kare olarak verildiğinde milim kareler gider, kilonewton gider, delta L'nin birimi milimetre olarak bulunur. Aynı şekilde bu sisteme kuvveti ters yönde de uygulayabiliriz. Ters yönde uygulanan kuvveti sıkıştırma olarak bize bir durum oluşturur. Bu sıkıştırma kuvveti de bizim borumuzun boyunun kısalmasına neden olur. Biri kısalma, biri uzama olarak geçer. Formülde herhangi bir değişiklik olmaz. Sadece eksi olarak delta L'yi ifade edebiliriz. Ufak bir değişiklik olarak söyleyelim. Burası gene fix support yani ankastre olarak geçti. Bu L0, bu da L final olduğunda delta L dediğimiz şey L final eksi L0 olarak bulunabilir. Eğer sıkıştırma yapıyorsa yani basınç uygulanıyorsa boyda bir kısalma meydana gelir. Çekme uygulanıyorsa burada olduğu gibi yani tension bir kuvveti varsa o zaman da boyda uzama meydana gelir diyebiliriz. Şimdi şekil değiştirmelerde kullandığımız formül PL bölü AE olarak geçiyordu. Bunu İngilizce alanlar için deformation olarak da bu konu geçer. Klasik sorularından bir tanesini çözerek konuyu anlatmaya başlayalım. AB ve BC iki tane boru. Bu borular 30 kilonewtonluk bir kuvvetle sıkıştırılıyor. Her ikisinin de kesit alanları farklı 50 milim ve 100 milim olmak üzere çaplara sahip ve boruların uzunlukları farklı. Şimdi bunlar çap olarak verildiğinden aslında bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani burada bir boru sistemi var AB arasında. Böyle gidiyor. Ondan sonra burada başka bir boru sistemi var. Daha geniş, 100 milim çapta. Bu da böyle gidiyor. Aslında bunun yaklaşık hani 3 boyutlu gösterimi bu şekilde oluyor. Hocam burası 100 milim verildi. Bunun gösterimleri şöyle olabilir. Fi 50 milim verilebilir. Çap 50 milim yazabilir ya da direkt çapı 50 milim diye bahsedebilir. Bunlar hani farklı farklı gösterimlerdir. Kesit alan daire olduğunda benim alan formülüm pi d kare bölü 4 ile bulunuyor. Bunu da bildiğinizi biliyorum. Aynı zamanda pi r kare diye de hesaplayabilirsiniz. Bunda da problem yok. Şimdi bana A şıkkında sorduğu şeye bakalım. A noktasının toplam kayma miktarını belirleyin. Yani yer değiştirme miktarını belirleyin diyor. Ya da şekil değiştirme miktarını belirleyiniz diyebilirdi. Şimdi AB borusu için birinci kesitimi şöyle alacağım. Deformasyon A'yı yazarken kaç tane borum varsa ya da kaç tane kuvvet eksenim varsa farklı oralardan kesimler yapacağım. Ben baktım A ile B arasında herhangi bir kuvvet var mı? Yok. O zaman A ile B arasından bir kere kesiyorum. Sonra B'ye geldikten sonra herhangi bir kuvvet yok ama çap değişimi olduğu için B ile C arasından da bir daha kesiyorum. Dolayısıyla oluşan deformasyona deformasyon AB artı deformasyon BC'ye eşit oluyor. Bunun anlamı şu. Deformasyon AB'yi bulurken PL bölü AE formülünü kullanıyoruz. Ben bir numaralı kesimden kestim ve kuvvetlere baktım. Burada olan kuvvet 30 kilonewtonluk bir sıkıştırma. Dolayısıyla hemen eksi 30 kilonewton olarak başlıyorum işleme. Length'im yani uzunluğum 250 milim.
Benim buradaki alanıma baktığımız zaman pi çarpı 50'nin karesi bölü 4 diyebilirim. AB arasındaki kesit 50 milim çapa sahipti. AB borusu için elastisite modülü de 200 gigapascal olarak verilmiş. Dolayısıyla bunu hesapladığımızda eksi 0.0191 milimetre olarak bir sonuç buldum. Aynı şeyi BC için bakıyorum. Formülüm değişmiyor. BC için baktığımda kestiğim bölgeden en başa kadar olan bölümü aldım. Kuvvet sadece eksi 30 kilonewtonluk bir sıkıştırma var. Başka herhangi bir kuvvet yok C'ye kadar. Dolayısıyla eksi 30 çarpı 10 üzeri 3 ya da eksi 30 kilonewton dedim. Uzunluğum 200 milim olarak aldım. Bu sefer kesit çapım 100 milimetreye kaydığı için pi çarpı 100'ün karesi bölü 4 dedim. Aynı şekilde BC kısmında 100 gigapaskallık bir elastisite modülüm var. Bunu da hesapladığımda eksi 0.0076 milimetre geldi. Dolayısıyla A noktasındaki toplam yer değiştirme bu iki değerin toplamına eşit. Şöyle gösterebilirim. Toplam yer değiştirme AB artı BC'ye eşit dedim. Eksi 0.0191 artı eksi 0.0076 diyeceğim. Bu ikisini topladım. Çıkan sonuç eksi 0.0267 geldi. Toplamda bu kadarlık bir deformasyon oluşuyormuş. B şıkkına bakalım. Bize soru ne diyor? B şıkkı B noktasının yer değiştirmesini belirleyiniz ya da kayma noktasını belirleyiniz dedi. B şıkkı B noktası için sorduğunda B'den duvara kadar olan hangi parçaysa onu alıyorum. Hangi parçamız var burada? BC parçası var. Dolayısıyla deformasyon B, deformasyon BC'ye eşit. O da eksi 0.076 milimetre olarak direkt yazılabilir. Yön olarak da göstermek isterseniz ikisi de yukarı doğru, yani sıkıştığı yönde gösterilebilir. Bir başka soruya bakalım. Gene benzer bir boru sistemi, sadece 40'ar kilonewtonluk kuvvetleri buralarda hani işleme koymuşuz. Bu işlem için bizden istediği şey A şıkkında AB borusu için modulus of elasticity'leri vermiş, BC için vermiş. A noktasının yer değiştirmesini belirleyin demiş.
Şimdi A şıkkı, A noktası böyle bir yer. Deformasyona öncelikle baktık. A ile B arasında kuvvet yok. Birinci kestiğim nokta. B'ye geldik, çap değişti. B ile C arasında başka bir kuvvet yok. Bu da ikinci kestiğim nokta. Dolayısıyla toplam AB artı BC diyebiliriz. Bunu da PL bölü AE formülüyle yazacağız. Deformasyon AB dedim. P kuvvetimize baktık. Öncelikle birinci bölgeden kesip aldığımızda bir 50 kilonewtonluk sıkıştırma kuvvetimiz var. Yani eksi 50 ile başlayacağız işleme. Eksi 50 kilonewton. Uzunluğum 0,5 metre. 0,5 çarpı 10 üzeri 3 milimetre diyebiliriz. Birimleri de bir yandan uyarlayalım. Ondan sonra alanımız ilk bölgede kesit 50 milim kare, 50 milim verilmiş çap olarak. Pi 50'nin karesi bölü 4 milimetre kare. Birinci boru için modulus of elasticity değeri 200 gigapascal verilmiş. Eksi 0.0637 birim geldi. BC için bakıyorum. Şimdi B ile C arasından bir yerden kestim. Baktığımda 50 sıkıştırıyor. 40, 40, 80 toplam uzama var. Dolayısıyla eksi 50 artı 80 diyeceğim. Hatta şöyle gösterelim. Eksi 50 artı 40 artı 40. İkinci borumuzun boyu 0,6 metre olduğu için 600 milim diyebilirim ona. Çevirmeyi yaptım. 1000 ile çarptım. Yüzlük bir çapa sahip. Pi 100'ün karesi bölü 4 milimetre kare. Çarpı dedim. 100 gigapascal'lıkta bir modulus of elasticity değeri var. Bu değerde 0.0229 milimetre gelmiş. O zaman toplam A değerimiz deformasyon AB artı deformasyon BC demiştik. 0 nokta eksi 0.0408 milim olarak bulduk. Aynı şekilde B şıkkında B noktasının yer değiştirmesini soruyor. B noktası şöyle bir yer. Sadece BC'yi alacağız. B noktasından bahsettiğimizde. BC'ninkini hesapladık. Diyoruz ki yer değiştirme B eşittir sadece BC. O da 0.0229 milimetre olarak geldi. Bu aşağı yönde, toplamsa negatif çıktığı için yukarı yönde bir sıkıştırma olarak karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar buna farklı olarak ne gelebilir? Biz şu soruyu biraz daha değiştirelim. Aynı soruya BC arasında değil de şöyle bir D noktası eklemesi yapalım.
Tam orta noktası olsun. Yani 0,3'er metre olarak bölsün. D noktasından ben bir tane daha kuvvet vereyim. O da 20 kilonewton olsun. Şimdi A şıkkı için konuşacak olursak A noktasındaki deformasyon AB artı BC artı CD'ye eşit. Deformasyon AB için baktığımızda birinci kısmı kestik. Birinci kısımda zaten yukarıda hesaplamıştık. Formülü gene yazalım. Eksi 50 kilonewton, uzunluğum 500 milim, alanım pi çarpı 50'nin karesi bölü 4 çarpı 200 gigapascal demiştik. Ve bunun çıkan değeri eksi 0.0637 milimetreydi. Aynı şekilde bu sefer BD parçasına bakacağız. Neden derseniz bakın. D, BC arasını direkt kesemiyorum. Çünkü arada bir 20 kilonewtonluk yük oluştu. Dolayısıyla ikinci bir kesme buradan. En sonunda da üçüncü bir kesme buradan yapacağız. İkinci boyuttan kestiğimizde 40'lar dahil, 50 dahil, 20 dahil değil oluyor. Dolayısıyla eksi 50 artı 40 artı 40 çarpı boyumuz 300 milim bölü pi çarpı 100'ün karesi bölü 4 çarpı ikinci boruda olduğumuz için 100 gigapascal'ı kullanıyoruz. Şimdi bunun hesaplamasını tekrar yapmamız gerekecek. Bunun hesaplamasını yaptığımızda yukarıdakinden farklı olarak 0.0229 gelmişti. Yaklaşık yarı boyda 0.0115 gelecek. Artık son parçamız C'de. Şöyle bir DC dedik. Eksi 50 var. Artı 40, artı 40. Bu sefer sıkıştırma yapacağı için bir de eksi 20 gelecek. Çarpı 300 kalan boyum. Kesit alan olarak 100 milim çapı kullanıyoruz. Pi 100'ün karesi bölü 4 çarpı 100 gigapascal'lık tabi elastisite modülüm var. Şurayı net hale getirdiğimizde 80 eksi 70'ten 10 kilonewton geliyor. Yukarıdaki 30 kilonewtondu. 0.0115'in 3'te 1'i kadar bir değer gelecek. 0.0038 gibi bir değer.
Toplamda bu da pozitif. O zaman toplam deformasyon A dediğimiz şey AB artı BD artı CD demiştik. Kısaca eksi 0.0637, 0.0115, 0.0038 dediğimizde eksi 0.0484 milim benim toplam deformasyon A değerim. A şıkkını bitirdik. B şıkkı. B noktasındaki kayma deformasyon B, B'den duvara kadar olan parçaları alıyorduk. BD artı DC olarak geçecek. Yani şu ikisini alacağım. 0.0115 artı 0.0038'den 0.0153 milim olarak geldi. Hadi bir C şıkkı da biz ekleyelim. D noktasındaki yer değiştirmeyi bulunuz diyelim. D noktası şurası. D noktasındaki yer değiştirme. D'den duvara kadar olan parça yer değiştirme nedir diye sorarsa eğer. Deformasyon D, DC olarak geçecek. Yani sadece şu noktayı almamız yeterli. 0.0038 milim olarak bunu da yazabiliriz. Bugünkü dersimizde iki boyutta yer değiştirme konusunu ele aldık. Uzama ve kısalmalar vardı. Bundan sonraki derslerimizde bu uzama ve kısalmaya bağlı olarak birim uzama uzunluklarını ve aynı zamanda Poisson ratio dediğimiz çaptaki kısalmayı vesaire hesaplayacağımız başka konulara değinmeye çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.